Muğla'nın Milas ilçesindeki Herakleia Antik Kenti'nde yapılan kazılarda köylüler tarafından yıllarca ahır olarak kullanılan Roma hamamının tabanında timsah, yunus, flamingo ve yılan balığı betimlemeli mozaikler ortaya çıkarıldı. Latmos ve Herakleia Kazı Başkanı, Selçuk Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Zeliha Gider Büyüközer, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında 2024'te antik kentteki Roma hamamında çalışmalar yürüttüklerini söyledi. Büyüközer, açtıkları mekanlarda özellikle soğukluk kısmında bulunan mozaiklerde timsah betimlemeleri olduğuna dikkati çekerek şöyle konuştu.
Hamamın soğukluk kısmında açığa çıkan timsah betimli mozaik oldukça ilgi uyandırdı. Birbirine yönlendirilmiş 6 adet timsah betimi açığa çıktı. Ve insanlar bu coğrafyada timsahın yaşamış olabileceğini düşündüler. Aslında bu coğrafya timsahın yaşaması için çok uygun değil. Ama bu mozaiği yapan usta mutlaka timsahı görmüş ki ona göre tüm detaylarıyla bunu resmedebilmiş, mozaiğe aktarabilmiş. O nedenle bu mekanda çalışan ustanın biz gezici bir usta olabileceğini ve önceki yıllarda işte Mısır gibi bu tür timsahların yaşadığı coğrafyalarda da çalışmış olabileceğini düşünüyoruz.
Hamamdaki ısı kaybını önlemek için yapılan ılık mekanda da yine sağlam korunmuş bir mozaik tabanının açığa çıkarıldığını kaydeden Büyüközer şunları dile getirdi.
Burada ise 4 tane yunus balığı köşelere yerleştirilmiş. Yunus balıklarının arasında flamingolar ve enteresan flamingoların ağzında da kırmızı renkli taşlardan yapılmış yılan balıkları var. Ki yılan balığı bu coğrafya için çok önemli bir hayvan. Ki flamingolar da yine halen daha günümüzde bu alanda yaşamaya devam eden kuş türlerinden bir tanesi. Aslında coğrafyada gördüğü hayvanları resmetmiş sanatçı burada.
Büyüközer, hamamın taban düzenlemesinin kayalarla yapıldığı için mozaiklerin sağlam kalabildiğini vurguladı. Hamam yapısının köylüler tarafından farklı işlevlerle kullanıldığına işaret eden Büyüközer şu bilgileri paylaştı.
İşte bir dönem hayvan ahırı olarak kullanıldığını biliyoruz biz. Şimdi halen daha sahipleri hayatta, onlarla yaptığımız sohbetlerde buraya, bu mekanlara hayvanlarını bağladığını öğreniyoruz ki halen daha hamamın yan tarafı ahır olarak kullanılmaya devam ediyor. Yaptığımız kazı çalışmalarında açığa çıkan mozaikler olsun ya da bulgular olsun, tabii ki bu coğrafyada yaşayan insanların çok ilgisini çekti. Ya biz hiç burayı böyle düşünmüyorduk, hiç böyle hayal etmemiştik diyorlar ve merak edip bu mozaikleri görmek için çevreden çok sayıda insan bu alana geliyor.
Herakleia Antik Kenti'nin yer aldığı Kapıkırı Mahallesi'nde ikamet eden 68 yaşındaki Turcan Aydınsa uzun yıllar mozaiklerin bulunduğu alana hayvanlarını bağladığını söyledi. Hayvanların yağmurdan ve soğuktan etkilenmemesi için tarihi alanda koruduğunu belirten Aydın şöyle konuştu.
Şaşırdım yani. Hiç ben yıllarımı burada verdim. Bunun üstünde gezdik.
Tabii burayı kadar böyle doluydu. Böyle doluydu. Buradan gelip geçiyorduk. Siz buradaki ekibimiz bayağı bir çalışma yaptı, bayağı bir emek verdi burada. Buranın toprağını, taşını kaldırdı. Bu hale getirdi, bak bunlara çıkardı burada. Bunları biz görür müydük bu olmasa? Sonra bir de duydum burada bütün böyle şeyler çıkmış, gelen buraya bakmış, giden buraya bakmış. Tarihin üstündeymişik biz, haberimiz yok.